Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı Hedefte Şişe Devirmece. 10 adet şişemiz var. Hedeften 8 adım uzaklığında futbol topuyla hedefteki 10 adet şişeyi devirmeye çalışacağız. 3 kişi yarışacağız. En çok şişeyi deviren oyunun galibi olacak. Oyunumuza başlıyoruz. Elle de atılabilir fakat biz ayakla atacağız. Bugün ayakla deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Bunlar
Bunlar böyle zor ya.
Anlamama gününde.
Kaldır şişeyi.
Şey kaldı. Bir tane vurdu.
Evet, Ege arkadaşımız bir tane devirdi. Bakalım.
Gece onu da gündüz
10. Evet.
Kaç tane devirdi abi?
3, 4 tane. 4 tane devrildi. Evet.
Kaçlıcı bunlar ya.
Oyun şey olarak
Evet, yemem.
Devam devam devam. Sıkıntı yok.
Var.
2.
İki tane devrildi. Oyunumuzun galibi görmüş olduğunuz üzere Enes abi.
Saygılar.